Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Surge ile oynayacağım. Ama video, videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Ama ilk önce sizlere bu Surge'un serverını tanıtmak istiyorum. Yani nasıl indirildiğini. Hemen nerede? Neyse abi şuna basalım. Abi buraya Toprak Şenol, yani benim kanalım yazın. Sonra nerede H? H'yi bulamadım. Hileli Brawl Stars indirme. Aynen bunu yazın. Sonra üç ay önce attığım hileli Brawl Stars indirme videosunu izleyin. Ve Surge'un serverı oradadır. Ama üç ay önce olduğu için orada Surge ile oynayamadım. O zaman Jackie'nin serverı vardı. Yani Sprout'un falan. Bu arada bir yirmi bir dakika önce falan yani Surge oyuna geldin. Neyse abi ben bir serverıma gireyim. Hadi bakalım Surge'un serverı. Evet arkadaşlar, açılıyor Surge'un serverı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mega Şövalye Surge burada. Ya cidden bu serverı indirip siz de oynayabilirsiniz. Surge'u nasıl mı yap açacaksınız? Ya kutulardan açın ya da abi burada Unlock All Brawlers var. Buna basarak tüm karakterleri açabilirsiniz. Burada da abi bir tane daha tek taşlı kutu var. Upart All Brawlers, yani ne abi? Bir tanesi bütün karakterleri açma, diğeri ise bütün karakterleri maxlama, bütün aksesuarları çıkartma. Evet arkadaşlar. Yani bu arada bu sadece Surge için değil, bütün karakterler max bir şekilde oynayabilirsiniz. Neyse abi çok uzatmayayım ben. Hemen Mega Şövalye Surge ile başlayayım. Umarım gerçek maça girer de gerçek maçta gösteririm. <clears throat> Hadi, hadi bakalım. Hadi bakalım. Arabaya bindim. Abi ya ne alakası var?
Açmadı. Neyse abi, biz de o zaman dostluk maçında oynarız serverımıza. Dostluk maçında garanti giriyor çünkü. Gördüğünüz gibi Mega Şövalye Surge. Oğlum abartma lan. Allah. Evet abi, gördüğünüz gibi aksesuarı böyleydi. Böyle duvarların arkasından geçebiliyor böyle. Kısa bir mesafe. Neyse abi, siz benim gibi o bir kereliğine boş bir iş için harcamayın. Mega Şövalye Surge böyle abi. Hemen hızlanın. Bu aksesuarı yani ay ultiyi basınca hepsinin bir sıralaması var. Birinci ultide hızlanıyor. Söyleyeyim abi, ben yapamadım, oyunu oynayamadım. Üzülüşü böyle. Hmm, Surge birinci seviyede, hatta okuyalım da gelin. Ben biliyorum hepsini ezbere. Yıldız güçlerinin aksesuarlarını da okuyalım. Parti numaraları. Hemen bakalım birinci aşama. Hareketi hızlanır birinci ultisinde. İkinci aş- aşamada silah menzili uzar. Üçüncü aşaması temel saldırır, düşmanların isabet etmediği iki yerine altıya bölünür. Yani abi mesela ikiye bölüneceğine altıya bölünüyor duvara ya da adama çarpınca. Şimdi aksesuar elektrik atlaması. Surge devrelerine aşırı yükleme yapar ve kısa bir mesafe ileri ışınlanır. Bence çok güzel bir aksesuar. Duvarların arkasından geçebiliyorsun. Surge temel saldırısının bir duvara isabet etmese veya menzilinin sonuna gelmese de ikiye bölünür. Yani abi işte o kılıcı alınca altıya bölünürse, yani bu yıldız gücü çok işe yarayan, ben birinci yıldız gücünü çok sevdim. Bu ikincisi gelir mi bilmiyorum. Surge'ün birinci aşama yükselmesi maçın sonuna kadar devam eder. Yani abi mesela birinci seviyeye yükseldiniz, öldünüz. Bunların hepsini kaybediyorsunuz ama bu yıldız gücünü seçtiyseniz diğer yerlerde, yani bu hesaplaşma tek hesaplaşmada kullanılmaz. Bilmiyorum ama soğuk servis bu arada adı. Yani neyse abi, yine anlatayım ben size, yine de anlamadıysanız. Yani abi sıfırlanıyor aslında ama bu yıldız gücü sayesinde geri geliyor. Yani. Ama bu sadece birinci aşamaya göre. Sadece Surge'ü deneyelim. Oğlum bu ne ya?
Gördüğünüz gibi Surge, hemen oynayalım. Cidden çok güzel bir karakter ya. Allah'ım. Umarım çıkar bana da. Gördüğünüz gibi Surge. Evet, hemen. Gördüğünüz gibi Barley'i öldürdüm. Barley. Ses efektlerini oyunu indirerek görebilirsiniz. Hadi bakalım. Abi ulti dolduracağım ya. Çok yavaş bunun şeyi. Abi gel gel. Tamam, hızlanalım. Evet abi. Heh. Tamam abi. Güzel hızlandık. Çok güzel, sekiz seviyeyiz. Yani sekiz yüküz. sekiz yük ikinci seviye. İkinci seviye çok bir işe yaramıyor abi. Burada bir adam var. Biliyordum çünkü olduğunu. Görmüştüm. Menzilim uzadı ve en sonunda elime kılıç gelecek abi. Ben bu arada bu dağılma yıldız gücünü aldım. Oynuyor. <laughs> Abi nerede la bu adam? Ayak izlerine de bakıyorum az bir ama yok. Bu arada bir detay. Ayak, Surge'ün ayakları çok büyük ama küçücük bir iz bırakıyor. Ne? Buradaymışsın Beşeli. Abi öldüm ya bu Shelly'yi bulana kadar. Neyse abi. Yeni gelen kostümlere bakalım bir de. Ultra sonlandırıcı Jacky nerede bakalım? Jacky nerede? Heh. Ultra sonlandırıcı Jacky. Bunları bunu oynay... Ne oldu? Hala Surge mu seçtik? Ha yok, tamam. Surge gördüm de abi. Cidden çok güzel bir skin. Bakın abi, Frank Frank. Sen beni öldüremezsin be. Sen beni öldüremezsin Frank. Gördüğünüz gibi o kocaman Frank'i ult sonlandırdım. Canını sonlandırdım. Woo! Evet abi, gel bakalım sen. In the Jack. Boşuna kullandım haksız. Abi kaç kaç. Oo. Aa.
Wow. Abi öldüm. Neyse abi. Üzülüşünü de görelim. Neyse abi, diğer yeni gelen kostümlere siz de bakabilirsiniz. Yani ben bakmayacağım. Çok uzun video yapmayacağım. Surge Protector. Öyle diyor abi. Arkadaşlar su içtim, sesi gelmiş olabilir. Surge'le biraz daha maç atalım, bir iki maç. Sonra videoyu sonlandıracağım. Biraz daha maç atalım ama Surge'le. Abi ya. Ben oynamayı bilmiyorum. Bu arada Surge üzülüşünü de göstereyim hemen sizlere. Gösteremedim az önce ama videonun sonunda gösteririm. Abi ben bunu nasıl yeneyim ya? Abi git. Abi nedense hep orada olunca beni öldürmek zorunda. Öldürüyorlar neredeyse. Ben hep... Tamam abi. Öl üzülme efektini görelim. Enerjisi bitiyor, ona basıyor ve olamaz diyor, ağlıyor. Abi neyse. Değişik bir karakter. Yani oyuna geldi. Oyuna gelmiş olabilir ama yani şu an şu anda çok kişi de olmadığını tahmin ediyorum. Belki kimse de yoktur. Ama olduğunu tahmin ediyorum abi daha yani kaç dakika oldu bakalım. Saat on ikide geldi. on birde güncelleme oluyordu ama yine de on ikide geldi Surge. Abi nerede ya? Göremiyorum, bakamıyorum. Ha daha otuz yani yarım saat olmuş abi, almışlardır. Herhalde birileri almışlardır. Bu arada sekiz bite de bir girdik abi, giriştik. Şu aksesuarı çok sevdim abi. <gasps> Surge. Power Surge. Abi dur, ileri gidelim hemen. Abi hemen şuradan menzilimizi uzatalım bir kere de. Abi benim bir tane elimize kılıç geliyor yani üç kere ulti doldurduğumuzda.
Abi hemen gördüğünüz gibi bir kılıç geldi, ikiye bölüneceğini altıya bölünüyor. Kayalıklı bir bölge olduğu için gösteremiyor. Altıya bölünüyor artık abi. Bu maç bende. Göstermek istedim abi sizlere, o yüzden. Alamadım, olsun. Yine de gördünüz. Tamam, geç geç görmüştüm. Bir kere daha abim. Mega Şövalye Surge ile oynayalım, sonra videomu bitireyim. Surge ve Mega Şövalye Surge. Ama cidden bu Surge karakteri cidden çok güzel olduğunu tahmin edebiliyorum. Ne kadar bu çok kötü bir karakter kimse demez abi bana. Gidin. Çok güzel bir karakter benim. Abi, abi bu ne ya? Abi bu olmadı. Tamam. Bu olmadı. Tamam abi, son maç. Abi o ne ya? Bir daha oraya gitmem ben. Herkes oraya gidiyor ve beni. Yine aynı yerde doğdum değil mi bak? Ko tamam abi, koltuğu yenerim. Ben koltuğu yenecek mesafeyim. Surge Protector. Abi vuruyordu bak. Ben koltuğu yenerim demiştim. Yani böyle bir çok tik falan olsam asla hayatımda yenemezdim de. Surge güçlü karakter. Yeni ikinci kromatik karakter. Bakın. Kutuya. Aynı iki kutuya aynı anda vurabiliyor. Hadi bakalım. Mega Şövalye Surge. Surge diye var. Surge Protector. Daha hızlı giderim abi ben oraya. En hızlısı benim. Evet arkadaşlar. Ve şuraya bir atlayayım. Gel. Gel Brock. Arkadaşlar videomuzu sonlandıracağım şimdi. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.